Sistemimiz topraksız tarım. Topraksız tarımın amacı toprağın elverişsiz arazisinde ürün bitki yetiştirmek. Bizim bulunduğumuz kısımda bu sisteme ve toprağa elverişsiz olduğundan dolayı bu sistemi kurma ihtiyacımız oldu.
Evet.
Sistemimiz iki şekilde yetişme sistemimiz var. Havuz sistemi, bitkinin havuz içinde büyümesi, altında sular var. İkinci sistem akan su kültürü. Akan su kültüründe boruların içinde marullarımız var. Marullarımız delikler, borularda deliklerimiz var. Deliklerde marullarımız duruyor. İki sistemde yetiştiriyoruz. Yaklaşık toprakta 2,5-3 ayda yetişen marul bizim sistemde topraksız tarımda 1,5-2 ayda yetişebiliyor.
Daha önce deneme süreçlerimiz oldu. Bu deneme süreçlerimizde domates yetiştirdik, marul yetiştirdik, çilek yetiştirdik. Bu deneme sürecimizde en elverişlisi marul oldu. Marul yetiştirmeye karar verdik. Marul normalde toprakta 2,5-3 ayda yetişiyor. Bu sulu tarım sisteminde bir aya kadar düşebilir. 1,5 ay bu civarlarda.
Peki şu anda ne kadar tanesi marulun piyasada?
Geçen sene çok don olayı olduğu için fiyatlar iyiydi ama şu an havalar iyi gittiği için marulun fiyatı biraz düştü. 5 liraya kadar düşüyor düz marul. Kıvırcık marul 8 lira. Büyük çiğ köfte marul dediğimiz ice pack o biraz daha pahalı. 14 liraya kadar çıkıyor.